Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Kız kız kız.
Aa, ay evet doğru, nasılsın
Beraber gittik çocuklar dışarıda yayınlandı.
Balıkçıda,
Merhaba.
Tolgacığım ya?
balıkçıda böyle takılıyor. Ne yapıyorsunuz siz?
Nasılsınız? Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Azra Hanım nasılsınız?
Merhaba, iyi akşamlar.
Öyle kız kıza bir akşam yemeğiydi.
E, herhalde. <laughs>
Çok sık göremiyoruz bu aralar sizi bir arada.
Takılıyoruz. Valla ben çalışıyorum, o yüzden göremiyoruz. Yoksa Azra arkadaşım yani.
Özlemişiz, bir araya geldik. <laughs>
Nasıl gidiyor peki Veda Mektubu?
Çok güzel.
Azra Hanım siz izliyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz diziyi?
Ben devam böyle. <laughs> Çok izin verir misiniz?
İzliyoruz tabii ki. Çok güzel gidiyor. Evet.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Siz sosyal medya fenomeni mi olmaya başladınız?
Evet.
Çok güzel gidiyor.
Ya çok eğleniyorum ben.
Biz de izledikçe eğleniyoruz ya.
Ben bayılıyorum ya. Ben niye daha önce girmedim ki ben bu işe?
Sevdiniz. Sevdiniz bu işi.
Ben bayılıyorum. Ben sosyal medya fenomeni olacağım. Büyüyünce öyle olacağım. Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey olmadı. Veda Mektubu e, on beş bölüm yayınlandı. Nasıl bir sezon geçirdiniz? Geçiriyorsunuz?
Ya iyi bir sezon geçiriyoruz. Alanur çok fenomen oldu fakat abla çok dar giyiniyor. Ve çok topuklu giyiniyor ve zor.
Bu da yoruyor mu sizi?
Pilates yapıyor.
Çok yoruyor tabii. Bütün gün topuklu ayakkabıyla sette durmak çok yorucu bir şey yani.
Şimdi şikayet edince baktım topuklu ayakkabı mı giydiniz diye yine giymişsiniz.
Evet.
E bugün giydik.
Ama az topuk. Bak şimdi bu az topuk. Allah aşkına ayaklarımı çekmeyin lan.
kırk numara değil mi?
<laughs> Yani bu ayaklarım çekmez.
Ay.
Ve hastalık geçirdim de çok fena falan ya.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
<coughs> Şey grip.
İnandık ya.
Yok be, grip geçirdim. Değil mi? Hep beraber geçirdim.
Geçirdim falan dediniz ya. O, o...
Tamam evet, grip geçirdim. Ee, öksürük hala devam ediyor. Neyse ayaklarım <laughs> falan. Evet yani ne, ne biz ne konuşuyorduk bu arada?
Geçmiş olsun.
Diziyi konuşalım.
Diziden bahsediyorduk.
Ha evet.
Biz diziye...
Evet. Ya şey işte Alanur. Ya Alanur çok dar giyiniyor. Çok dar kıyafetler giyiyor ve çok topuklu giyiyor. O biraz beni sıkıyor. Yoksa karakterine hastayım, bayılıyorum. Yani onu oynamaktan çok zevk alıyorum.
Peki Azra Hanım siz neler yapıyorsunuz? Sizin nasıl gidiyor?
E, güzel çalışıyoruz.
Yaz geldi.
Hı hı.
Var mı tatil planlarınız?
E, olacak umarım. Evet.
Yurt içi, yurt dışı.
Yurt içi. Yurt içi çok arzu ediyorum.
Çocuk.
<laughs> Güzel bir denizimizi özledim yani.
Çocuk büyüyor.
Büyüyor, evet.
Neler değişiyor hayatınızda büyüdükçe?
Ya her gün yeni sürprizlerle karşılaşıyorsun. Çok keyifli tabii ki. Güzel. Hem o devam ediyor, çalışma devam ediyor. Güzel projelerimiz var. Onun üstüne çalışıyoruz, değerlendiriyoruz. İnşallah yakında.
Nur, Nurgül Hanım dizi bir devam edecek galiba. Sezon finali yapmadı henüz. Bir, birkaç bölüm daha.
Vallahi benim de bir bilgim yok. Sence ne yapacağım?
Tatile çıkacak mısınız? Onun için.
Ben çıkacağım. Ben çıkacağım.
Siz nereye gidiyorsunuz peki tatile?
Beraber nereye?
Bodrum.
Sen nereye gidiyorsun?
Peki sizin bir unuttunuz belki ama bir evlilik planınız vardı. Bir üşeniyordunuz.
Değil mi?
Üşenmeye devam mı hala?
Galiba üşenmeye devam.
Bir yoruldunuz hemen sanki.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Düşününce.
Çöktüm değil mi? Galiba olmayacak o iş ya.
Belki sorudan. <laughs>
Niye?
Bilmiyorum ki yani olmuyor.
Ayrıldınız mı yoksa?
Yo hayır. Aa! Enişten.
Ertelemeye mi alıştınız yoksa?
Eniştemiz hepimiz. E, galiba alıştık. Böyle ya bilmiyorum galiba ben evliliğe üşeniyorum. Yani gerçekten üşeniyorum. Hani eskiden şeydi belki de ufaktan üşeniyordum. Şimdi galiba büyük büyük üşeniyorum.
Kim kalkıp evlenecek şimdi gibi.
Ha, şimdi daha da şeyiz yani. Yani ekonomik kriz de girdi işin içine falan. Artık iyice üşeniyoruz. Hep beraber üşeniyoruz. Bence bütün toplumca üşeniyoruz evlenmeye. Hep beraber.
Evlenenlere duyurulur buradan.
Yok, gerçekten zor değil mi arkadaşlar?
Nurgül Hanım, tekrardan anne olmayı düşünüyor musunuz?
Çok zor.
Arkadaşlar ne diyorsunuz ya?
Nedir? Ne?
Anne olmayı düşünüyor musunuz tekrardan?
Ne?
Birlik, birlikte bir fotoğraf alabilir miyiz?
Oldu günler.
Yani?
Peki çok teşekkür ederiz.
Bir, bir- birlikte bir fotoğraf alabilir miyiz?
İyi geceler diliyoruz.
Evet. Evet, bendesiniz efendim. Teşekkürler.
Ama çok genç.
Oldu günler.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
İyi akşamlar.
Teşekkürler, çok sağ olun.